Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. EGT'deyiz. Bakalım neler yapmışık, neler vurmuşuk görelim. Yanımda Savaş kardeşim var.
Selamlar dostlar. Yepyeni bir videodan sizlerleyiz. Benim en sevdiğim oyunlardan biri 40 Burning Hot'tayız. Bakalım kasamız 93K. İnşallah güzel kazançlar almışızdır diyelim. Yorumlara <clears throat> bol şansları, totemleri göndermeyi unutmayın dostlar. Sizlerden ricamız. Hadi bakalım 40 Burning. Yap şovunu abi, gidelim. Tamam mı? Şöyle grantlarla beraber bir şov yap. Sen sağ biz selamet sonra. Olur değil mi?
Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz dostlar.
Hadi oğlum gir artık. Girmen lazım. Rica ediyorum senden. Hadi olmadı.
Daha dörtledik be.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Güzel bir şeyler yapman lazım. Kral, güzel bir şeyler yapman lazım. Dostlar yorum yapmayı, like atmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricamız diyelim. Ve devam edelim. Hadi oğlum yok mu yediler mediler bir şeyler bari ara dövme ver, yiyorsun. Olmuyor, olmuyor. 2-7 yetmez kral. Bir full yap. Sen sağ biz selamet. Olmaz mı? Hadi lan yine 4 olmuyor abi. Niye böyle yapıyorsun ya? Hadi bir full. Nerede 5 can? Nerede 5 can? Çok gösteriyorsun çok. Kasamızı yedin lan bayağı. Hadi. Yine olmadı.
Ulan hadi lan.
Olmuyor. Hadi bakayım.
4, 5, 5 girdik.
Güzel.
Bam bam bam. Hadi bakalım.
Güzel güzel güzel. Paralarımız fena değil. Haydi bakalım. İlk aşama için güzeldir. Devam. Gönderin totemleri, bol şansları, bam bamları dostlar. Yapma.
Ulan yan çizecek bu.
Almıyor. Hadi bakayım geldi, tamam.
İyi.
30.000 geldi. Güzel abi. Devam. Boş geçme. Boş geçme. Tamam.
Hadi geldi geldi.
Geldi. İki tane geldi.
Bir daha geldi güzel.
Güzel. Güzel güzel. 4000, 2000, 6000 daha var. Of süpersin be.
Bir daha geldi.
40.000 daha geldi.
Bam bam bam.
Nice abi. 40.000. Çok güzel.
Güzel iki tane üç tane daha geldi.
30.000, 10.000 daha geldi. Güzel. Bir 40 daha geldi. Hadi bakalım devam. <clears throat> Ama kesme. Hadi mini de geldi.
Binimiz de geldi.
Güzel.
Bir tane 4000 mi geldi?
4000 geldi aynen. Totalde 6000. Şey pardon 8000.
Şu 20.000 mi?
Yok o 2000.
Yapma ya, ayıp ediyor ama.
4000. Gelir dayı ya. İşte bekliyoruz bakalım. Hadi öldürme, bitirme. Biraz daha, biraz daha vermen lazım.
Hadi lan zalim gelmedi.
Tamam güzel. Fena değil. Fena değil. Verdiğini aldığını geri veriyor. Şimdilik devam.
Haydi bakalım. <clears throat> 150 bin abi, nice. Süpersin, devam. Güzel verdi bu arada büyük dayı. Güzel ödedi. Hadi oğlum devam edelim. Gönderin totemleri, bol şansları dostlar. Şöyle binden biraz soğutalım. Ondan sonra ikiye tekrar çekeriz diyelim. Hadi öldürme. Yemeden vermen lazım bak. Yemeden ver ki kafamız rahat etsin.
Lan dörtledi be. Gene dörtledi bak.
Dörtlü büyük dayı bakalım. Yapacak bir vurgun ya. Yapacağız. Hadi oğlum bir full ekran ver bari. Ödeme ver, ara ödeme ver ki gitmesin aldığımız yani. Hadi. Erikler. Hadi.
Lan yedilere bak be.
Hadi be, yine 4.
Dörtledik bir de.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yediler yine gitti ya, namussuz. Haydi bakalım dostlar. <clears throat> Kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesi Telegram kanalımıza da bekliyoruz arkadaşlar. Diyelim. Hadi lan limonlara vereydim bari be. Olmuyor. Niye olmuyor? Yani yemeden ödersen olmaz mı?
Olmuyormuş.
Büyük dayı sen şarkı söylemin diye olmuyor ha, ben sana söyleyeyim.
Ben şarkı marka söylemedim. İftira atma bana.
<laughs> Söylemedin diye olmuyor dedim zaten ben de, bak iftira atmadım.
He. Hadi şu yediler at da Dubai'ye gidelim.
<laughs> Dubai yancımız çok.
Ne Dubai'ymiş be.
Bir gidemedik. <laughs> Hadi bakalım dostlar, gelsin totemler, bol şanslar yorumlara haydi. Ama yedin abi, bayağı yedin ya. Olmuyor, 50k gitti, 60k gitti yani, olmuyor.
Veriyor, yiyor, veriyor, yiyor.
Vallahi billahi ya, yapma şu hainliği bize. Hadi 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 bakayım.
Haydi bam bam bam.
Abi bu sefer çok güzel paralar var. Harbi diyorum, çok güzel para var bu sefer.
Ne var? 2000 var, 4000 var, 4.
Ne 2000 var? 40 bin, 20 bin, 40 bin var.
<laughs>
Oğlum büyük dayı rica ediyorum sen de ha. Hadi bakayım 2000 daha geldi. 20 bin daha geldi, güzel. Bir 2 bir 20 güzel oldu. Devam, bitirme.
Nerede renkliler, menkliler?
Bitirme. Minör geldi.
Geldi, minörümüz geldi.
20 bin de öyle, çok güzel. 2000 de aşağıya geldi, güzel oldu. Hadi bakayım 6000. Güzel, devam. Devam, şu 40'ları sal sal sal. Evet, bir 40 geldi, bir de 20 geldi. Güzel abi, 60 bin de oradan var. Nice. Hadi. Hadi ama son spin.
Gönder gelsin, geldi.
Hadi bakayım minör geldi.
Minörümüz de geldi, güzel.
20 bin geldi. Güzel. Totalde 40 bin geldi. Güzel oldu. Devam et. Öldürme. Devam et lan.
La yapma, yapma la.
Devam et lan.
Yapma be.
Hadi be. Neyse, güzel para var büyük dayı burada.
Güzel, güzel de.
Çok güzel para var. Olur. Bam bam bam. Süper. Haydi bakalım devam. 300 bin abi. Nice. Çok güzel. Tadından yenmez.
Dubai'nin kuyruğunu yakaladık.
Aynen. Yok bu paralarla <laughs> zor. Büyük dayı.
Devam. Güzel abi güzel. 420 yaptık kasamızı. Hadi oğlum yemeden bir kere daha girmemiz lazım. Bir kere daha girip şovumuzu yapalım gidelim sonra. Haydi öldürme.
Hadi kardeş hadi. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin.
Ara ödeme de vermiyorsun kral be. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Yediler lan be.
Yediler lan ah be.
Buna 11.000 verdi ve fullleseydin çok güzel ödeme alırdık be dostum. Haydi bakalım. Dostlar kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamız çok güzel limonlar. Hadi bakayım oraya bile 10-18 bin para ödedin. Güzel devam.
Leymun bile işe yarıyor leymun.
Vallahi limon bile işe yaradı büyük dayı. Seviyorum bu oyunları ya. Bilmiyorum abi. Pragmatikten çok çok iyiler yani.
Lan hadi be.
Bana göre öyle arkadaşlar. Pragmatiğe bin çeker bu oyunlar. En azından ara ödemeli vesaireli bir şeyle kurtarabiliyorsunuz.
Lengir lüngür yapma. Zevkler ve renkler değişir kardeşim, Allah Allah.
Ya bir şey demedik. Ben seviyorum dedim büyük dayı. Herkes özgürdür. İstediği oynayabilir. O ayrı bir durum. Ya hadi oğlum ama ya. Yemeden bir daha gir ya. Şu an yemedin de yani. Biraz gir böyle bir ödeme daha alalım. Hadi lan lan.
Hadi lan dörtledim be. Rers de vardı orada.
Vallahi botumuz da vardı ama olmadı. Devam. Hadi oğlum limon portakallar. Girdin mi? Yok. Girdin mi bu sefer? Yok. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yedilere bak.
Hadi bak yapacaksan bir şey yap bak. Canımızı sıkma bizim.
Öyle yedileri full bağlaman lazım ya. 200 lira kurtarmıyor bizi.
Hadi lan. Lan dörtledi gene be.
Hadi be. Vallahi hadi. Olmadı lan.
Gene dörtledik. Ne iştir bu dörtte kalıyoruz.
Vallahi büyük dayı çözemedik. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gönder gelsin. Hadi. Hadi bakayım.
5 bam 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 hadi bakayım.
Güzel.
Relsimiz yok ama nasıl edek?
Olsun, olsun, devam. Fena değil paralarımız, güzel, devam. Haydi gönder şu büyükleri. Sen sağ biz selamet. Geldi 10.000. 2.000 daha geldi. Güzel. 12.000 elde var. Haydi bakalım devam. 8.000 daha olur. 2.000 daha geldi. Devam. Şöyle büyükleri atar mısın? 40'ları falan.
Majörleri, minörleri.
Hadi bakayım 30.000 geldi. Güzel. Hadi 40'ları falan at. 20 40 20 40. Hadi oğlum. 2000 olmaz. Büyükleri sal. Büyükleri sal. Grand geldi.
Grand geldi.
Süpersin be.
Bam bam bam.
100.000 abi, nice.
Tamam, 40 bin de geldi. Güzel. 2000 daha olur. Devam.
Hadi bir grand daha salla kardeş be. 3 tane grand.
Hadi be. Neyse güzel.
Ah be, 3 tane grand salasaydı Dubai'ye giderdi.
10 numara oldu. Güzel para var. 224 bin. Hadi bakalım dostlar. Videomuz buraya kadardı. <clears throat> Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamız. Bu arada küsuratı temizleyelim, bitirelim. Kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık dostlar. Dediğimiz gibi hafta sonları gündüz yayınımız da var. Gündüz yayınımızda da hepinizi bekliyoruz. Saat 5 gibi falan yayınlarımız olacak artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.